Evet arkadaşlar merhaba. Burası neresi hocam diyorsunuz şimdi. Burası benim köyüm arkadaşlar. Size şöyle güzel bir görüntü göstermek istedim. Burası hayat. Hani böyle eskiden bilmiyorum sundurma mı diyorlar, ne diyorlar. Şöyle bir perdeyi arayalım. Şöyle size biraz doğayı göstereceğim. Sonra dersimize geçelim. Evet, şu karşıki dağımız, orada bir göl var. Çok uzun, o büyük dağın altında. Bakın her taraf yemyeşil, çok güzel. Evet, şuraya hemen bamya diktim. Şu kısma. Evet, gördüğünüz alana. Büyük koca kapımız. Asmaları görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Evet, şunlar da eriğimiz. Üzerinde erikleri görüyor musunuz? Şu tarafa da mısır, fasulye falan diktim işte arkadaşlar. Şöyle evin manzarasını göstereyim öncelikle, hem içiniz açılsın. Evet. Şimdi artık yavaş yavaş dersimize geçelim. Ben biliyorsunuz söylemiştim. Bir müddet arkadaşlar video çekemeyebilirim demiştim. Evet, neden çekemediğim şimdi anlamışsınızdır umarım. Neden? Çünkü fasulye diktim, patlıcan diktim, biber diktim. Oo, neler neler diktim. Neyse. Şimdi anlatırım onları da, şimdi resmimize geçelim. Evet, hadi bakalım şimdi kaplumbağa terbiyecimize başlayalım. Bakın 35-50 ebatında Kerem Duman'dan aldım. Arkadaşlar şuradan alın buradan alın diye mesaj atıyorsunuz bana. Ben belli bir yerden almıyorum. O yüzden nerede benim için güzelse onu alıyorum. Şimdi bu resmin çok değişik versiyonları var. Bakın bunun hatları çok, kenarları belli değil. Bunun hatları belli olan kısımları var. Ama bu sefer de böyle yarı, yarı kesim. Şuradan kesmişler resmi. Yani şu kısmı tam değil. Yani velhasıl bunun çok değişik versiyonları var. Ben bu versiyonunu beğendim, sevdim. O yüzden şimdi bundan siz 10 tane normal alıyorsunuz. 2 tane de Photoshop'lu alıyorsunuz. Kerem Bey bakın. Burada kaplumbağalarımızı yok etti. Şurada. Burada şu adam görüntüsünü yok etti. Şurada. O yüzden bundan 2 tane alıyorsunuz. Tamam mı? Yani toplamda 12 tane alıyorsunuz. Şimdi bu Photoshop'lu olanları öncelikle yapacağımız işlemler var. Fayanslardan başlayalım. Arka fonda duyuyor musunuz babamın? Uzun dalga mı, kısa dalga mı ben çok anlamıyorum ama izlediği, dinlediği bir radyo var. Onun sesi geliyordur. Şimdi bakın şundan zeminimize ben şurada biraz kesim yapmıştım. Şunları bir alalım. Öncelikle fayanslarımızdan başlayalım arkadaşlar. Evet, doku verelim. Bakın doku işlemimizi nasıl veriyoruz? Şu çizgi var ya, onun hizasında aynı ona paralel olacak şekilde güzelce dokumuzu kazandırıyoruz. Zaten burada kaplumbağalar yok, görüntüler yok. Kerem Bey de çok güzel yapmış sağ olsun, eline sağlık.
Ben burada kimsenin reklamını yapmıyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Benim için uygun olan, benim için kaliteli olan, benim işime yarayacak güzel resimleri her zaman her yerden, her firmadan alıyorum. Yeter ki benim istediğim kıvamda olsun, benim istediğim kalitede olsun. Tamam mı? Şimdi bunun her tarafına arkadaşlar bu şekilde doku kazandırıyorsunuz. Ben tabii ki bunun her tarafına şey yapmayacağım, çıkartmayacağım. Doku kazandırmayacağım. Vakit kaybetmemek adına. Hemen en azından bir yapıştırmayı gösterelim. Evet, kretuarımızı alalım. Arkadaşlar burada da bakın şu. Görüyor musunuz? Bakın şurada kırılmış o kısımlarını almıyorum mesela. Yani şuraya kadar gitmedim yani, anladınız mı? Orada fayans kırılmış. Kaplumbağa terbiyecisi. Eskiden bu kaplumbağaların üzerine elektrik yokken mum koyarlarmış. Hali vakti iyi insanlar. O mum kaplumbağalar tabii yavaş yavaş geziniyorlar ya. Onunla beraber aydınlanıyorlarmış. Yani var ya, çok güzel bir fikir ama yazık o kaplumbağalar artık o mumlar erince bir yerlerine bir şey oluyor muydu bilmiyoruz. Osman Hamdi Bey'in güzel bir çalışması biliyorsunuz. Çok ünlü bir çalışması. Bakın bunlardan birkaç tane şöyle keseceğim, yapıştıracağız. Ondan sonra başka bir şeye geçeceğiz, tamam mı? Dediğim gibi internet erişimi olmayabilir. Eğer sağlayabilirsem arkadaşlar buradan yayın yapacağım. Sağlayamazsam İzmir'e dönünce yapacağım. Hemen kenarlarını boyuyorum. Ah bir yağmur yağsa burada, o kadar hava kapalı ki. Niye gittiniz hoca oraya hocam diyorlar. İşte niye geldim? Domates, biber, patlıcan, bamya, mısır, fasulye. Maydanoz bile diktim yani. Aa, keşke gösterseydim onu da. Tam zoom yapamadım. Maydanoz bile diktim yani. Bunlar bana haz veriyor, mutluluk veriyor arkadaşlar. Seviyorum. Apartmanda tıkılıp kalmayı da sevmiyorum. Şimdi bundan kestik değil mi şimdi? Şunu kestik. Bu kestiğimizden hepsini tek seferde çıkartalım arkadaşlar. Düzgünce, tamam mı? Hiç şey yapmadan hemen alıyorum bunu. Bir tane, hani bir tane daha vardı Photoshop'lu. Onun üzerine yapıştıracağız, tamam mı? Neresiyse. Ama tabii ki önce lütfen kıvrımlarını verelim. Formlarını verelim. Bakın cımbızı tuttum, 90 derece kıvırıyorum. Görüyor musunuz? Ya, inek sesleri var, kuzu sesleri var. Köylüler harıl harıl çalışıyor tabii.
Evet bakın 90 derece kıvırın. Güzelce ağır ağır usul usul. Şu kıvrımların hepsi aynı boyda olsun lütfen. Yani şöyle olmasın arkadaşlar, bakın. Şöyle tutup da bakın görüyor musunuz? Şurada şöyle gitgide daralıyor, bir açı oluşuyor. Hoş olmuyor, güzel bir görüntü olmuyor. O yüzden şu dönüş açıları güzel olsun. Uçlarına kadar sürelim silikonları. Şimdi onları da göstereceğim zaten. Şimdi bundan iki tane yapıştıracağız zaten. Ondan sonra başka bir şey geçeceğiz. Şu fayanslardan göstereceğim. Videolarımı çok uzun tutmak istemiyorum bu sefer. En azından dönem başlayana kadar arkadaşlar. O yüzden kısa kısa olacak. Siz de gerçi sipariş veremeyebilirsiniz. Çünkü yasaklardan dolayı firmalar kapalı. Ama en azından görmüş olursunuz. Elinizde vardır belki. 35-50 ebatında. Yani arkadaşlar 35-50 dediğim bakın şu resmin şurasından tutun. Şuraya kadar olan 35-50. Ölçseniz burası 35-50 değildir bakın. Cetvelde getirmedim. Bakın şu ölç şurasıyla şurası belki 35-50 yoktur bile. Siz 35-50 dediğinizde zaten onlar anlarlar. Evet bu da tamam. Şimdi bir tanesini de yapalım. Güzelce kıvrımlarımızı verelim. Bakın görüyor musunuz tırnaklarımı? Toprakla uğraştım. Çoğu zaman eldiven kullandım ama toprak çıkmadı. Ama olsun, seviyorum arkadaşlar. Enerji atıyoruz. Toprakla uğraşmayı çok seviyorum. Şey yerine çok eldiven kullanmamaya çalıştım. Hem negatif enerjimiz atılsın değil mi? Bakın kıvrılınca arkadaşlar burası da böyle kıvrılıyor. O yüzden olsun, önemli değil. Şu. Evet. Hemen alıyorum bunu. Yapıştırmaya başlayalım. Şunu alayım en azından. Neresiydi? Boyadık mı? Boyadık. Evet. Bunun bir yerini bulalım önce. Şurası. Evet. Hadi bakalım büyük silikonumuzu alalım. Biraz bakın şu uç kısımlarına. Tığımız nerede? Bakın şu uç kısımlarını lütfen elinizde tığla götürün silikonu. Yoksa o uç kısmı kalkar. Öğrencilerim söylüyorlar bana bazen hocam orası kalkıyor. İşte kalkmasının sebebi o arkadaşlar. Yeterince oraya silikon gitmediği için. Çeviriyorum. Hemen ikinci photoshoplu resmimin üzerine şeyine neresi ise yapıştırıyorum.
Evet, bakın. Tabi form verdiğimiz için şurada aralarda boşluklar kalabilir. Çok önemli değil. Bakın elimle bastırıyorum. Güzelce bastırın, silikon dağılsın her köşesine. Şöyle karo gibi, karo gibi yapışsın yani. Şimdi diğerini alalım. Yer yer yapacağız zaten. Yaptıkça da göstereceğim. Fırsat buldukça göstereceğim. <laughs> Bağ bahçe işlerimden fırsat bulursam. Ona da vakit var. Çünkü tam bunların dikilme zamanı arkadaşlar. Her zaman gelebiliyor muyum? Hayır, her zaman gelemiyorum. Bu yasaklar olmasaydı belki gelemeyecektim. Ama yaz dönemi elimden geldiğince burada kalmaya çalışıyorum. Babamın yanında. Şimdi bu neresi? Bu şurasıydı galiba. Şurası. Bastırın güzelce. Aralarda dediğim gibi çok hafif boşluklar kalabilir. Onlar önemli değil arkadaşlar. Burada çok yoruluyorsunuz. Bağ bahçe işi olanlar bilir. Çok da zevklidir. Herkese de tavsiye ediyorum. Doğayla iç içe olmak, yeşille iç içe olmak çok güzel bir şey arkadaşlar. Bu da şurası. Yoksa yukarısı mıydı? Bir bakalım. Yukarısıydı galiba arkadaşlar bu. Evet, yukarısıydı. Karıştırdım. Evet. Bakın. Bunlar şurayı da şöyle koyayım. Artık diğerlerini buradan keserek, diğerlerini nasıl kesiyorsunuz biliyor musunuz? Mesela keserken diğer resimden şu kısımları, örneğin burayı kesiyorum şimdi. Onu da tarif edeyim. Bakın buraları çok belli değil. Diğerini alayım. Şu kestiğim yeri alayım. Bunu kesiyorum mesela, değil mi? Şuradan gelin, buradan gelin. Buradan şöyle azıcık paylı alın şuradan. Şöyle. Mesela şu karoyu alacaksınız. Buradan 0, 0, 0. Azıcık şuradan böyle paylı. Mesela şu karo. Buradan 0, 0. Azıcık şuradan paylı. Hep böyle olduğu yerden paylı. Ama şu kısım mesela şurayı 0, 0, 0. Azıcık şuradan paylı. Şu 0 paylı. Şu mesela buradan gelin. Buradan 0, 0. Tek parça halinde şöyle buradan paylı. Bu şuradan paylı. Böyle. Tek parça halinde çıkartmaya çalışın arkadaşlar. Dikkatli çıkartın. Yani, hocam ben biraz dikkatsiz çalışıyorum derseniz şu photoshopsuz olanlardan siz ısmarlarken 3 tane ısmarlayın o zaman. Bunu da çıkartırken bakın şuradan almayın. Kırılmış burayı, fayans burası boşluk. Buradan alın şuradan. 0, 0, 0. Buradan şöyle geleceğiz. Bakın şurada boşluk var. Burayı almayın. Buradan böyle gelin 0. Devam et. Gel. Şuradan böyle al. Bunu da 0. Buradan bu.
Ondan sonra diğerlerini artık bilirsiniz. Bakın şurada boşluklar kalacaktır, tamam mı? Çünkü bu karolar kırılmış. Bunları tek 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 yapıştırın. Şimdi ben onunla vakit kaybetmek istemiyorum arkadaşlar, tamam mı? Şimdi diğer taraftan bunları bir kenara alacağım. Dediğim gibi çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Şuradan karoları göstereceğim şimdi. Mavi karolarımız var ya, bakın. Şimdi arkadaşlar bunların dokusunu kazandırırken birçok yöntem var. İsterseniz bakın şu kenar var ya, bu kenara paralel yapabilirsiniz. İsterseniz bakın şu kenar var. Bu kenara paralel, yani şöyle yapabilirsiniz. Komple böyle yapabilirsiniz. Yani dokusunu tabii sık olacak tabii ki. Böyle biraz ben hızlı hızlı yapıyorum. Yani ya da şöyle yapabilirsiniz. Çizgi çizgi şu kısma paralel olacak şekilde. Ya da şöyle de yapabilirsiniz dokuyu. Bakın şurayı merkez alırsınız. Yani çok yöntemi var. Hangisini yapmak istiyorsanız ben şunu kullandım. Şu yöntemi kullandım. Şu kenarını baz aldım. Bakın merkez şuraya yaparsınız. Şimdi onu kaldıracağım, size göstereceğim. Evet, traktör sesini duyuyor musunuz? Evet, bakın. Üç çeşit. Bir de ya da şöyle de yapabilirsiniz. Dümdüz. Böyle de yapabilirsiniz. Yani doku size kalmış bir şey. Hangisi gözünüze hoş görünüyorsa, hangisi güzel geliyorsa size göre. Ya da böyle yapabilirsiniz bakın. Şöyle yan. Bakın şöyle kaldıracağım dokuları. Görüyor musunuz? İster bunu böyle yapın, ister böyle, ister böyle, ister böyle yapın. Ben dediğim gibi şöyle yaptım. Şu kenarı paralel aldım. Buradan böyle dokusunu böyle yaptım. Şimdi arkadaşlar bunları çıkartırken nasıl çıkartacağız? Bakın mesela bu 0 0 0 0 0 0. Tamam mı? Örneğin şöyle. Bir tanesini keselim. Bir de dediğim gibi dikkatli çalışırsanız karoları tek birisinden çıkartabilirsiniz. Evet, çıkarttım. Şimdi bu böyle. Bunlar böyle 0. Bakın alacaksınız. Bunlar böyle 0 alacaksınız. Bu 0. Bu böyle, bakın şöyle geleceksiniz. Bu 0. Şu buradan 0 0 0 0, yani şu şekilde çıkartacaksınız.
Yani bakın şu dokuda arkadaşlar sakın ha ben böyle yaptım diye hani bakın 1, 2, 3, 4, 5 çeşit doku gösterdim ben size. Ben böyle yaptım diye karoların her birini farklı farklı dokularda yapmayın. Dediğim gibi hepsini ya bu yan doku ya diğer yan doku ya böyle merkezi sistem alın ya dik alın ya yatay alın, tamam mı? Hepsi ona göre öyle olacak. Hangisini beğenirseniz. Şimdi onu yapıyoruz. Bir de şu arkadaşlar bakın şurada insan görüntüsü var, şurada gördünüz mü? Bunları ne yaptım ben biliyor musunuz? Herhangi bir yerden başka bir yerden şöyle düzgünlerinden çıkarttım. Hani şu kırmızı görüntü kalmasını istemiyorum. Mesela şurada bir şey, bu ney mi artık, flüt mü ne bu bilmiyorum da. Onu görünmemesi için şöyle düzgünlerinden bir tanesinden aldım. Tamam mı? Onları yapacağız. Bakın böyle böyle çıkartacağız bunları. Şöyle şöyle çıkartacağız. Örneğin bu. Bunu böyle 0, 0, 0, 0, 0. Dediğim gibi şu görüntü olmasın. Onun yerine bakın şunu alın. Daha düzgün olur. Tamam mı? Yani şu görüntüler kaybolması için.